Selamünaleyküm arkadaşlar. Tusuk kanalında Mount and Blade Bannerlord'da Sasal'ın altmış ikinci bölümüne hoş geldiniz. En son hmm, Jatu'ya kız bakmak için şuraya geldik. Sonra vazgeçtim. Daha sonra neyse biraz hazır buraya gelmiş hurma alalım dedim. Ve hurma topluyorum. Bakalım. doksan sekiz hurma var. O zaman biraz da bu ne? Burada ne veriyor? Keten. Şuraya gidelim, üzüm alalım. Bu videoyu başlatmasaydım daha iyi olurdu. Neyse. Oradan üzüm. Çok şükür. Yoldayken oldu. Keşke yoldaki sinematik farklı olsa. Neyse. Zeytin ver. doksan tane zeytin var. Maşallah. Neyse. O zaman Apple of my eye. Neyse. Onu daha sonra okuyacağım ne olduğunu. Ha, yirmi beş. yirmi iki idi. Videoyu bitirdim. yirmi beş olmuş. İkisini daha yaparsak. Bunlar böyle. Ee, biraz daha şöyle olması lazım. Bunların hepsini atlat. Tamam. Askerleri geri gönder. Çok güzel. Hmm. Ee, bundan çıkınca zekaya vereceğim de. Ben cirit sınırına ulaşmış. Artar mı acaba? Cirit'e beş odak puanı vermeyi düşünüyorum da ölme eşeğim ölme.
Pekala. Hmm. Eksi iki bin dinar gördük ilk defa. Neyse, yolumun üstü değilmiş. Turnuva boş ver. Kılıksız vekilde altmış olmuş. İkisi de yapacağım iş değil. Ha, çok güzel. Bakalım başka. Yatlan var. Güzel. Turnuva varmış. Turnuva yaparım burada. Bir saniyenizi rica edeceğim. Evet. E, beklettiğim için özür diliyorum öncelikle. Tamam. Şimdi arenaya girecektik. Lakin ben bu beklemem sırasında internet bir kötü kötü oldu. Geliyor mu, gidiyor mu? Dur bekle bakayım. Arena, turnuva. Kel atından Kasyon'a çıktı. Katıl. İnternet azıcık kötü kötü ama idare ederiz. Devam o zaman. Ne oluyor lan? Doğan bu. Ulan. Senden sonra görüşeceğim. Ah. Tamamdır. Bir gitti.
İnternet. Kötü kötü olma. Kötü kötü olma. Bu arada şu adamı atmak için attığım tüm okların hepsi atına gitti ha. Allah Allah Allah. Ha şöyle yap. Sen. Aa. Lan. <clears throat> Alayım. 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 Onu da alayım. Kat. Sen benim adamın kafasına cirit attın değil mi? Alayım. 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 Ee, heh, şurada. Sen benim adamın kafasına nasıl cirit atarsın? Ölmedi la. Hadi bakalım görüşürüz. <clears throat> Bakalım bu Kasyon ne diyormuş? Vadar atı yirmi iki bin, Kasyon on dokuz bin. Vadar atı hızlı, benimkinden beş can puan daha az. Ama daha hızlı. Manevrası bir puan iyi. Çarpma hasarı dört puan iyi. Manevrası düşük. Hızı iyi. Ben şu Vadar atına geçeyim. Ee, can puanın beş puan az olması o kadar da mühim değil. Sonra bu Kasyon. Kasyon için cerrah. Kasyon'a binemiyorsun. Senin bincilik kaç? seksen yedi. Binciliği geliştir, sana Kasyon vereceğim. Tamam, bitti. Evet. yirmi beş tane adam. Han bölgesi. Hadi güle güle. Başka bir kayıt alalım öncelikle. Bir de karakter. yüz on bir. Bu nasıl bu kadar çok lan?
Neyse. Ee... <clears throat> Yapacak bir şey yok. Fırlatmayı biraz daha geliştirmek isterim. Aslında fırlatmayı şuraya kadar geliştirmek istiyorum. Tam olarak şuraya. Bir kayıt alalım. Şimdi senin çalıntı mal. Şimdi ben yöneticiyim ya, bu çalıntı mal mevzusuyla konuşan ne olacak merak ediyorum. Şehrin yöneticisiyken konuşursam ee, çalıntı mallarla işim yok.
I am.
Sağ ol. Kenti yönet. Şimdi ahşap atölyesi hmm, ahşap atölyesi nereden çıktı? Atölyenin yirmi üç günü varmış. Aslında atölyeyi direkt üçlesem çok iyi olur. Ama hali hazırda bir kuyruk yapmışım zaten, boş ver. Kuyruk kendince devam etsin. Sonra tahıl ambarı güzel. Bu biraz daha arttırabilsem güzel olur ya. Neyse. Bitti. Çıkalım. Şimdiki civar köylerde herhangi bir iş mevzu var mı? Altın izciliği elli olmuş. Ee, yolculuk hızını arttırsın. Benim de internetim kötü kötü olup duruyor. Burada iş yok. Hmm. Yapacak bir şey yok. Acaba krallığı ilan mı etsem?
Ama ondan önce Mesu ile seksen dört. Tulak'la elli bir. Tulak kim? Arkit klanının başıymış. Sibir'deymiş şu anda. Sibir'de ne yapıyor? Vay canına. Neyse. O zaman şu an yapabileceğim bir şey yok. Aklıma pek bir şey gelmiyor. Turnuva varmış. Turnuvaya katılırız. Neye geldim? Ne yaptım? Ver hepsini. Bir şey olmaz. Çık. Altı seviye atladı. <clears throat> Ve vekil. Vekil ne verelim altıda? Hmm. Şöyle yapalım. Sürü göstermiyor. Sürü o zaman devam. Güçlendirilmiş zincir at zırhı. elli beş bu kaç? elli iki. <clears throat> Kela'da yok. Kurtkun'da yok. Doğan'ınki iyi. E zaten daha kimse yok. Bir yoldaş daha alabilirmişim. Hmm. İyi, hanlara falan bakayım. Ha, mesela biri. Arena, turnuva. <clears throat> Güney işi bezemeli zincir zırh diyor. Bakalım nasıl bir şey. Güzel bir şeyse envanterimde göreceğim. Çok yukarıdan attım.
Ben Kurtkun'la birlikte miyim? Çok iyi. Kurtkun'u kaybettik. Vay mübarek, çok daha atmam lazım lan. Aa. Mayda kim ki? Neyse, katıl. Cerrah. Cerrah. Ben düşeceğim var ya biraz daha zorlarlarsa. Cerrah önden düştü. Katıl. Evet, sonraki tur.
Haydi bakalım. Tulakmış. Hı hı. Tamam. Çaykanıt'a gidelim. <clears throat> Ya da boşver. Akkalt'a gidelim. Bu bölüm hiçbir şey yapmadık ya. Boş boş. Yo, iki turnuva katıldım gerçi. Yine de boş. Hmm. Hmm. Neyse. Düşünüyorum, yapacak bir şey gelmiyor aklıma. Bu yüzden videoyu bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basmayı, yorumlar kısmında görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ihmal etmeyin. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.